Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tablomdan çıkan şartlara uyan safkanları öncelikle söylemekteyim ki denk getirebilirsek de iyi bir sonuç alabiliriz. Bütçenizi kesinlikle aşmayın. Bu cümlemi de tekrarlayayım. Diyarbakır, Elazığ bu bölgelerde her an her şey olur. Ki maiden yarışla başlanıyor birinci koşu. Burada kazancı olan at yok. Yani meydan çıkmak isteyecek at göremedim. Yeni koşan atlardan 5 nolu safkan iyi bir at çıkarsa bir ihtimal o çıkar. Jockey'in bindiği 1 nolu safkan hani ihtimal üzerine gidiyorum. Tuttuğum at da yok öyle. 5, 1, 2, 4, 10. Bunlar tercih sebebi olarak da yazmanızı öneririm. Bütçeniz varsa da çok at yazmanızı tekrardan önermiş olayım. Yani iyi bir maiden değil. İngilizler yanlışlıkla içine Arap atı koyun. Bir tane Kaisbert koyun. O yarışı kazanır. İkinci koşu şartlı 2 mücadele. Uzun mesafeli. Burada Arap yarışında 9 nolu safkan Kaisbert. Bakın bu safkan uygun kilosu ile şanslı koşar durumda çıktı. Bende favori. 10 nolu safkan 13 dişi 4 nolu safkan güzel bir yarış kazanmıştı. Kayanı gelmişti. Burada şanslı olabilecek diğer safkanlar olarak karşıma çıktılar. Hatta 5 nolu safkana kadar gider yarış uygun kilosu ile. Burada da bütçeniz oranında tabi at yazmanızı öneririm tuttuğunuz diğer atlardan. Ancak 9'un 10, 3 ve 4'ün de yarışta şanslı koşar durumda olduklarını tekrarlamış olayım. Üçüncü koşu tekrar maiden geldi. Burada da çok öyle kazancı olan at yok. Kazancı olan atlar da dişi safkanlar. Onlar da pek kolay kolay çıkmazlar, naz ederler meydandan çıkmaya. Şanslı koşuyorlar haliyle. Erkek safkan Ferit tercihli bir nolu safkan var. Koşarsa bir ihtimal çıkabilir, kazanabilir. 11 kazancı yüksek, 8. Bunları rakip olarak önereceğim. Varsa diğer atlardan tuttuğunuzu eklemenizi öneririm. Maiden'larda bir yerden sonra ne desek boş, kendi bildiklerini yapıyorlar.
Dördüncü koşu tekrar altılı başlangıcı. Şartlı 2, yamak 2 bir yarışta başlanıyor. 4 nolu Aslan Adam handikap puanı son üçüncülüğe favori olmayı hak ediyor. Ancak burada iyi koşan bir safkan var. 8 Gürsühan handikap puanı 21. Rakip önerdiğim safkanın handikap puanı 88. Aralarında neredeyse 4 katına fazla fark var. Ancak bu bölgelerde işte bu türlü sonuçlar yaşanıyor. Bu 21 handikaplar, 30 handikaplar çok fazla geçiyorlar yukarıdaki yüksek handikaplı atları. Favorim 8 arkadaşlar. 4 rakip. Diğer atlar tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. 1, 7, 2 bunlardan ters yarış gelebilir. Yarış şartı şartlı 2 olduğu için yüksek handikaplı atların da buraya iştirak ettiklerini, kazancı olmadıkları için gördüğümüz olaylar, işte koşar durumda atı bulmanız gerekiyor. Handikap puanı her ne olursa olsun koşacağına inandığınız atınız var ise mutlaka değerlendirin. Ben de öyle yaptım. 8 nolu safkan o yüzden favorim çıktı. 8-4, 4-8 bitmesini beklediğim bir yarış. Diğer atlar tercih sebebi. 5. koşu Grup 3 açık 3 Diyarbakır Vali koşusu. Bu koşuda Ferit'i aradım. Ferit Cibekoğlu'nu tercihlemiş. Grubun kaliteli atlarından çıktı. Ferit tercih ettiyse ben de tercih ederim kendisini. Kazanabilir. Bir bildiği vardır. Yani diğer atlardan birçok ata binerken gelmiş buraya Cibekoğlu'yla start aldıracak. Kazanmasını beklediğim safkan oldu. 11, 7, 12 Kırat'ın 4 yaşında. Yani bunlar yazılır. Bunlar 12 sürpriz bu arada. 3, 15, 13 bunlar da yine sürpriz 8 nolu safkan gibi atlar. 11, 7 ilk etapta rakipleri. Diğer atlar, sürpriz atlar, onların tercih sebebi olarak yapmanızı öneririm. Yani tek olacaksa da Ferit'e güvenmek isteyen arkadaşlara 2 nolu Cebekoğlu'nu tek olarak öneririm bu yarışta. 6. koşu şartlı 3, 4 yukarı Araplar. Burada da kilosu ağır olmasına rağmen Kaysvert gene Ferit tercihli 2 Poyrazili var. Favori kalite handikap puanıyla. Maruf Tay uygun kilosuyla bu atın rakibi olur. Koşar durumda gördüğüm. Son yarışını kazanan 1. Kalite handikap puanıyla grubun en kaliteli atı olan 12, 10, 6 hatta 8 bunlar tabi tercih sebebi Arap yarışı olduğu için bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. 3'ün ve 2'nin çok şanslı koştuğunu, 11'in de 55 kilosu ile sürpriz yapabileceğini net olarak söyleyebilirim. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. 7. koşu tekrar maiden geldi. 2 nolu Safkan bir ikincilik almış. Karakeçili ekürüsünden geliyor bu Safkan. Yeni koşan atlardan. Diğerleri döngüdeler gördüğüm kadarıyla. Hani devam ettirirse iyi bir safkana benziyor. 2 nolu Safkan kazanır da tek olabilir. Varsa tuttuğunuz diğer atların yazımını size bırakırım. Kazancı yüksek 1 nolu Safkan. Örneğin ilk başta yazmanızı önereceğim Safkan olur. 8. koşu şartlı 2 dişi. Burada da bir tek adayım var. 4 nolu Safkan Uçarlım Kız. Yani son koşusunu tekrar eder kazanırsa kurtarırız. Grubun en kaliteli atı durumunda. Kazandı kazandı. Ya da kayba gittiği zaman, ikinci kalmaya gittiği zaman göstere göstere yaparlar bunu. O zaman sürpriz bir at gelir arkadaşlar. 1 ve 2 maiden'dan çıkmış atlar, dişi atlar. Diğerleri de maiden atı. Kimin ne yapacağı belli olmaz. Hani derece falan burada çalışmaz. Şartlar gereği kalite handikap puanı, son yarışının kazanması, bütün şartlar 4'ü gösteriyor. Bu atın tek olması, kazanması gerekir normal şartlar altında. Kayba gittiği zaman da ciddi anlamda da sürpriz çıkartabilir. Hepimiz de yatırırlar bu yarışta. Şartlı iki dişi, yani Arap yarışı bir de başlı başına sıkıntılı bir yarış. Ya tek ya da tuttuğunuz tutmadığınız atlar diyeceğim. 9. ve son koşu. Handikap 13, handikap 3. Mesafe gene kısa mesafe bir handikap. Böyle şartlarda uzun mesafe olmalı ki kilo almış atlar geri planda kalsın. Kısa mesafelerde kolay kolay kalmıyorlar. 5 Apranti ile start alıyor. Kilo indirimine gitmişler. Formda bir safkan. Yani handikap yarışta şartlıya dönmüş zaten burası. Kazanır, tek olabilir 5 nolu safkan. Eksik koşar ise ya da başına bir iş gelirse ne olur? O zaman Ferit tercihli 6 1 Vatan. Grubun en kaliteli atı sürpriz yapacak 2 Vanheda. Dikkat edin bu ata. Ganyanlı gelir. 11, 9 gene kalite puanları yüksek veren safkanlardan sürpriz ya da plase sonuçlar çıkartabilirler. Diğer atlar 3, 4, 10 gibi daha diğer atların yazımını size bırakırım. Görebildiğim bu tek olabilecek safkan yarışın şartından 5 nolu safkan. Yani diğer atlar artık tamamen tercih sebebi size bırakıyorum yazımını. Diyarbakır böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşçakalın.